Evet, bir önceki videomuzda vakıflardan genel olarak bahsetmiştik. Tarihçesini anlattık. En çok Osmanlı'da ön plana çıkmıştı dedik. Peki bu Osmanlı ve Selçuklular'da vakıflar ne oldu sonra? Demiştik ki devam edebildiği yere kadar devam edecek. Başka bir ülke kurulsa dahi aynı hizmeti vermeye devam edecek demiştik. Osmanlı'dan ve Selçuklulardan günümüze kalan bir sürü vakıf eseri var. Onlar da kimin güvencesi altında? Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün güvencesi altında. Yaklaşık 52 bin civarında vakıf eseri kalmış. Ne kadar yüksek bir oranda görüyoruz günümüze kadar gelenler. Peki Vakıflar Genel Müdürlüğü ne yapar? Öncelikle vakıfları denetler. Amacına uygun çalışıp çalışmadığını denetler. Ben bir vakıf kurmuştum. Kimsesiz çocukların giyinme ihtiyacını karşılıyordum. Acaba hala o ihtiyacı karşılıyor muyum? Yoksa vakfım amacından saptı mı? Başka bir şey mi yapıyorum? İşte Vakıflar Genel Müdürlüğü bunu denetliyor. Türkler öncelikle Uygurlarda vakıf eserlerini göstermeye başlamış değil mi? Sosyal devlet anlayışı vardı. Daha Orta Asya'dan beri vardı. Bu bizim hangi özelliğimizden kaynaklanıyordu? Milli özelliklerimizden dolayı kaynaklanıyordu. Sonra biz İslam dinini seçtik. İslam dini bize dedi ki hayır işle, sevap kazan, Allah'ın hoşnutluğunu ancak bu şekilde kazanırsın dedi. Ve daha sonra bizim hayır işlerimiz bu şekilde devam etti. Üstüne eklene eklene büyüdü. Onu da şu cümleyle özetleyebiliriz. Türkler İslam dininin özelliklerinin kendi milli özelliklerine uygunluğunu tespit etti. Dedi ki bu din bizim dinimize, bizim benliğimize, milli kimliğimize uygundur. Bu dini kabul edince İslam dinine girmeden önce halihazırda altyapısı hazır olan bir vakıf anlayışı, yani Uygurlardaki vakıf anlayışından bahsediyorum. Üzerine bu kez de İslam'la birlikte Allah'ın hoşnutluğunu kazanabilme duygusunu da katınca bu vakıf anlayışını geliştirdik ve günümüze kadar gelmesini sağladık. Yani demek ki diyoruz, Türk Vakıf Kurumu'nun kuruluşunda milli özellikler etkili olurken devamlılığında bu milli özellikleri destekleyen İslam dininin etkilerini sağlamıştır. Yani devam etmesinde İslam dini çok etkili oldu. Öncelikle milli olarak başladı, sonra İslam'la birlikte bu dini özelliklerle birlikte gelişti. Günümüzdeki vakıflara örnek verecek olursak Kızılay, Hilal-i Ahmer. Osmanlı zamanında kurulmuş bir vakıftı. Günümüzde hala işlevine devam etmekte. Hepimiz Kızılay olarak biliyoruz ama Hilal-i Ahmer olarak kurulmuştu Osmanlı zamanında. Kızılay ne yapıyor? Doğal afetlerde bir deprem, sel, çığ gibi felaketler olduğu zaman insanlara kalacak yer sağlıyor, çadırlar kuruyor, giyinme, barınma ihtiyaçlarını karşılıyor. Aynı zamanda kan ihtiyacını karşılıyor. Kızılay'ın araçlarını birçok yerde görebilirsiniz. Kan bağışlayabilirsiniz, organ bağışlayabilirsiniz. Bu tip ihtiyaçlarımızı karşılamaya hala devam ediyor.
Tema Vakfı, Türkiye Erozyonla Mücadele ve Ağaçlandırma Vakfı. Tema Vakfı ne yapıyor? Erozyonla mücadele ediyor. Ağaçlandırma çalışmaları yapıyor. İnsanları ağaçlandırma konusunda bilinçlendiriyor, seminerler veriyor, ağaç dikme kampanyaları üretiyor. LÖSEV, lösemili ve kan kanseri olan çocukların öncelikle eğitim ve sağlık ihtiyaçları başta olmak üzere tüm ihtiyaçlarını karşılamayı amaçlamıştır. Hala günümüzde bu şekilde hizmet vermeye devam etmektedir. Yeşilay'a bakacak olursak, sigara, alkol, uyuşturucu gibi zararlı alışkanlıklardan bizi korumayı amaçlıyor. Okullara giderek seminerler verebilir, bu zararlı alışkanlıkların sonuçlarını gösterir, bize bunların ne kadar kötü olduğunu anlatır. Onlardan nasıl korunacağımızı ya da bunları kullanıyorsak onları nasıl bırakacağımızı anlatır, buna yönelik çalışmalar yapar. Onun dışında sayabileceğimiz Darüşşafaka vardır. Onun dışında Darül Aceze diyebiliriz. Yine Osmanlı zamanında kurulmuş ama günümüze kadar devam eden kurumlardır. Evet, vakıflar konusu da böylece bitmiş oldu. Kitabımızdaki etkinlikleri yapmayı unutmuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.